Erdal abi, e, sizi de görüşlerinizi alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle İlke T V'ye bize bu imkanları verdiği için teşekkür ederiz. Bizim Selemen Yaylamız ihmal edilmiş. Bugün e, Kümbet yokken, Perşembe Yaylası yokken Selemen Yaylası vardı. Turizm açılmasına valilik karşı çıkıyor. Ha, hani binalaşma, yaylanın özelliği kayboluyor diye karşı çıkıyorlar.
Neden karşı?
Ama diğer yerler hep binalaştı. İkişer, üçer katlı beton binalar yapıldı. Selemen'e yap, yapılmıyor, yasak. Bu saç barakalara bile yasak yani şu anda.
Ama e, şu anda baktım da yayladan çok böyle bir köy havası, bir modern olmuş. Göze de çok iyi hitap ediyor ama biraz daha buranın canlanması gerekiyor o zaman.
Yani, yani tabii. Onun için devletin de bize yardım etmesi lazım. Turizme açılması lazım buranın. Başka türlü Selemen hani ileri gitmez yani. Çünkü köyler çok göç verdi. Köylerde fazla insan kalmadı. Burada şu araba değil, burada insandan geçilmez yaylada bundan kırk elli sene önce. Öyle insan gelirdi. Ama şimdi yani çok az.
Peki burada şimdi hava da güzel, etleri de güzel olur.
Evet, ke kekik yiyorlar hayvanlar.
Hayır.
Bizim yaylamız kekik yaylası. yaylası.
Daha biz onu tatmadık ama sevgili yönetmenim bizi duyar mı bilmiyorum ama daha o etlerden tatmadık.
İnşallah. Tadarsınız.
Siz e, çocuk vardır, evlisiniz.
Var. Üç tane çocuğum var. Yedi tane torun var.
Oy maşallah, hiç göstermiyorsunuz.
Vallahi,
Var mı böyle torunlar arasında o benim dedemdir, odur budur çekiştiriyorlar mı?
tabii çekişme var. Kıskançlık oluyor.
O
Ben çok seviyorum. Benim senin deden diye. Ama biz tabii hepsini seviyoruz. Tabii ayrım yapamayız.
seviyorsunuz.